Biri saysın, dışarıdaki biri saysın.
üç, iki, bir, dal. on beş.
Söylemeyin. Ha, söyle dedi mi? Söylerse ama motivasyonu bozulur. Konsantrasyonu bozulur.
Fero sahneyi duydukça motivasyon artıyor.
Ha, o zaman.
Al ulan motivasyon. otuz.
Ölecekler lan.
Oh my god.
Birbirlerini pilleri
iki dakika.
Ananı sikeyim ben.
Dakika.
Ananı sikeyim ben.
iki dakika.
Helal olsun ya.
İyi değil mi?
Helal olsun lan size. Helal olsun size.
otuz saniye fark etti.
otuz saniye bir saat, bir dakika.
Helal olsun bile.
Hadi gençler, gidiyor muyuz konsere? Woohoo! Woohoo gençleri.
El Chapo, Yo Vato, Kecho Halo, I need cash, pronto, cash, cash, cash. Bu yol dilleri keşfat.
Haydi. Bravo.
Eyvallah baba.
Eyvallah.
Her yerde bak, köşeli köşeli.
<laughs>